Anneciğim bir oyun oynayalım mı seninle? Aa, o ne? Popit.
Potis.
Popit kim yaptı onu?
Baba aldı.
Baban aldı. Seninle bir oyun oynayalım mı anneciğim? Bu top havuzumuzun içine kaydırağımızı koyalım. Bebeklerini kaydıralım. Olur mu anneciğim?
Mama.
Tamam. Sen bebeklerini hazırladın mı? Tamam. Şimdi. Ay! Ne oldu? Ay yerim seni.
Ben hasta.
Sen hasta mı oldun anneciğim? Ay çok da hasta oldu Lina. Ama oyun oynamak istiyor. Hadi bakalım kaykayımızı alalım.
Mama.
Yine mi memün aktı? Tamam gel bakalım. Hemen burnunu silelim o zaman seni. Aa çok akmış arkadaşlar. Lina'nın memüğü çok akmış. Heh. Hoppa. Sildik. Hadi bana yardım et anneciğim.
Ama
Nasıl yapacağız? Top havuzunu çek bakalım. Heh, çek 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 çek. Heh, dur orada. Şimdi kaydırağımızı açalım. Heh, toplarımızı ileri itelim. Tamam. Şimdi kaydırağımızı da şöyle koyalım. Toplar gidin bakalım. Heh. Tamam. Şimdi
ama bu işi ben de.
tamam ama ilk sen kay bakalım. İlk bebeklerini kaydırma. İlk sen kay bakalım topların içine nasıl atlayacaksın. Tamam ama bir bak düşer mi çocukların onun içine?
Hayır.
Hadi bir bakalım. 1, 2, 3. Alin kayıyor. Güzel oldu bence bu. Alin canın acıdı mı? Hayır acımadı. Bakalım sen kay bakalım Maviş. 1, 2, 3 demeden attın. Maviş canın acıdı mı? Hayır acımadı. Ah kırmızı kız geldi. 1. Ya saymadan atıyorsun ama kızın kafası yere geldi bak.
Ama
Hadi aramaya dikkatli at. 1, 2, 3. Lina kayıyor. Aa, aramaya kaydı. Aramaya canın acıdı mı? Hayır acımadı. Maviş ay Maviş değildi bu. Melek geldi.
böyle
Melek de düştü oraya. Bir sürü bebek kaydı üst üste. Şimdi kim bu?
Cihan.
Cihan kaydı.
Sizi uğraşan.
Heh, oyuncak atılır mı anneciğim oraya?
Evet.
Bebek, hadi sen kay bakalım bebeklerin üstüne. 1, 2, 3. <laughs> Lina bu ne? Bebeklerin üstüne kaydın ya sen. Allah'ım ya. Bebeklerin canı acımış mı?
Hayır.
Acımadı mı? Tekrar kay o zaman. Aa, Lina geliyor. Lina geliyor arkadaşlar. Kaçın. Hemen alayım sizi çocuklar. Lina geliyor. Kaçın kaçın. Kaçın geldi. <laughs> Lina geldi.